No, it's fine. Evet, yerel Meksikalılar da varmış burada.
Oh, mira el perico.
Yerel kıyafetler var. Pajarito, pajarito. No photo.
No hay foto.
No photo, they will charge.
No, gracias.
Oh yeah, very nice. And when I am recording, he is hiding the monkey because with photos they will charge. Let's go. Evet, Meksika'nın en önemli plajındaki çalışmaya bakın. Şansımıza bak. Şansımıza tüküreyim. Çalışıyorlar. Ah, we will go right side. We should know left.
That's fine. We don't need to wait.
Yeah.
Because for here they don't
They don't have a ticket. Ya, burası resmen
we go
straight, straight. We will go straight.
straight, yeah. Because you're pushing. Ya no, por aquí, por aquí.
Evet, burası resmen inşaat alanına dönmüş. Tam bir inşaat şansımıza ilgili.
It's right away. It's the first beach, right? We go.
Yeah. Evet, Tulum sahillerine geldik sonunda. Şu güzelliğe bak.
Let me
Yes.
Que estos no se gusta. Disculpe. A la derecha. Ah, ok, gracias. Vete las chanclas, por favor.
Ha?
La chancla if you want.
Is I need to also.
Look at the sand. Como aquí es.
Yes.
¿Será aquí o no?
Hola.
Sí.
Hola.
¿Es aquí usted?
Sí, seguí con nosotros.
Sí.
¿Vienen para el paseo? ¿Cuántas personas son, amiga? Ok, solamente necesitamos un ticket de reservación que ningún chicos o la chica.
Böyle
Creo que son los de taco.
Fueron los de la entrada.
Sí, sí, exactamente este.
¿Este?
Ok, entonces tenemos.
Just we are.
Ok, salimos ahorita unos 5.
Evet, şimdi küçük bir tekne turu yapacağız. Allah. Böyle birazcık dalga var ama yapacak bir şey yok. Bu tekne turu birazcık zor olacak ama bakalım. Tulum'da, Meksika'da şöyle bir tekneyleyiz. Birazcık zor oldu. Bakalım. Bu havada da biraz tehlikeli yani. Bakalım.
You can see all the temples over there.
Amigo tekneyi tutuyor. Burada bir arkadaş da tekneyi sürüyor. Tabii ki böyle tutmak zor.
La tortuga es un 50-50, ya que a veces hay como ahorita que es mal tiempo. Marea la poner como 3,5 metros a 4 metros.
Sanıyoruz ama yapacak bir şey yok. Ama bu havada tekne turu yani.
Ah, no.
This was to predict the weather. This is the principal temple.
Okay.
And that one was for like to do worship the gods.
Worship.
Yeah, this is for the god of the rain and the water.
Ah, ok, ok.
God of rain and water. And then they predicted hurricanes and everything over here. They were very advanced civilization.
Oye,
Sí, eso es por dentro de la zona arqueológica. Estos ya están dando su recorrido dentro.
disculpa, ¿y esa playa no se puede entrar?
Esta playa tiene 1 año y 9 meses cerrado por la contingencia. Antiguamente el turismo al entrar a la zona arqueológica tenían esta playa para nadar.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Pero como el gobierno se dio cuenta que estaba el COVID y se pudo haber propagado el virus, prefirió cerrarla al público.
Y ya no la han abierto.
Hasta ahorita no hay una fecha que lo vuelvan a abrir.
Me imagino que se llenaba de gente, ¿no?
No, esa playa, antiguamente esta playa tenía como 500 metros de arena.
¿No?
Y mira ahorita cuánto tiene.
Ah, porque se subió el agua, la marea.
El mar cada año va subiendo más y más hasta llegar al límite de la piedra. Por eso es que las piedras están así como con huecos, porque pues está todo oleaje que está haciendo.
Ah, ajá.
Desde acá empieza por el
No, es que allá son bien, todas las reglas así. Son muy inteligentes, son obedientes. Está bien, es muy organizado el país, pero sí son muy organizados.
Evet, burada dalış yapacağız.
Como que no ven de otra forma, todo organizado.
Meksika'da güzel bir dalıştı. Bazı ekipmanlar verdiler bize ve okyanusun dibinde balıkları gördük. Turtle yani kaplumbağaları gördük. Çok da güzel bir aktiviteydi. Bakın şöyle göstereyim size. Evet, hava çok kötü. Bulutlu, güneş yok ama yapacak bir şey yok. Kasım ayında Tulum'a geldik. Normal. Bence güzeldi. Do you like it, mi amor?
Muy bonito.
Sí, bonito. Bonito. Hakikaten bonito. Tatlı bir yer.
Hakikaten bonito.
Tabii biz bembeyazız. İnsanlar burada kapkara. Özellikle Meksikalılar. Ama biz Türkler. En azından ayaklarımız kumsala değdi yani sonunda. Evet, Meksika'nın en güzel sahili. Bence. Yani hep bütün sahilleri gördüm mü? Yok. Ama herkesin tavsiye ettiği sahil Tulum. Tulum, Tulumba.
Tulum Tulumba.
Ya.
The best things in life is Tulum Tulumba.
Coco's Tours. Burada Coco'nun turu varmış.
La you Coco.
Ama biz kullanmayacağız Coco'nun turunu. Coco kendisi dönsün dursun.
Where we see last time over there?
Hola. Aha, informasyon, informasyon. Ha, şu güzelliğe bak. Evet, mi amor, we need to find a little shadow, but it's a problem. We need to pay for shadow. Oh, there is a.
Oh, there is restroom too.
Do you want a picture there? Look, people a picture there.
No, I don't want it. You want it?
No.
The call is not because of photography.
For photo.
Oh.
Mi amore. Ah.
Pascuaso. Evet sevgili arkadaşlar, Tulum'un Meksika'nın en iyi plajı bu şekilde. Şimdi öncelikle buraya gelirken dikkat etmeniz gerekenlerden bahsedeyim. Meksikalılar sürekli size bir baskı yapıyor. Sürekli önünüzü çeviriyor. İşte bir şeyler satmaya, tur satmaya falan çalışıyorlar. Bu konuda dikkatli olun. Sürekli gracias deyin ve uzaklaşın. Ondan sonra çünkü dün biz buraya Mayaların bu tarihi yerlerini gezerken bir hata yaptık. Bir tur satın aldık. Birçok da para verdik. O turda hiçbir şey aslında. Sizi tekneyle alıyorlar. Videoda zaten göstereceğim. Tekneyle alıyorlar. İşte birazcık açılıyorsunuz okyanusa doğru ve orada balıkları görebiliyorsunuz. Size özel şey veriyorlar. Onlarla birlikte suyun altını çok net görebiliyorsunuz balıkları. Hatta ben büyük bir kaplumbağa gördüm ve kaplumbağayla yüzdük. Bu tecrübeyi de yaşamış oldum. Şimdi bugün geldiğimizde şöyle bir şey veriyorlar size. Bu yaklaşık iki kişi 4 dolar tuttu. İki kişinin girişi. Bir de otopark için ücret ödedik. Yani toplamda herhalde bir 5-6 dolar ödemişizdir. Ama dediğim gibi sizin önünüzü çevirirlerse ve tur satmaya çalışırlarsa buna dikkat edin diyorum ben. Çok güzel bir sahil, temiz bir sahil. Mesela şu anda bir hamak gibi bir şeyin altında oturuyoruz. Buraya da bir 2 dolar verdik. Yani kaç peso yapıyor? İşte 50 peso gibi bir şey yapıyor. Bunlara dikkat edin. Çok güzel. Bugün dalgalı. Sezonda gelirseniz aşırı sıcakmış. Yani 40 derecenin üstünde bir sıcaklık varmış. Ama şimdi işte bizim geldiğimiz gibi Kasım ayında gelirseniz eğer okyanus dalgalı. Bu arada niye dalgalı? Acapulco'da, Meksika'nın bir şehrinde bir hurricane olmuş. Yani bir
Sí, todo bien, gracias.
büyük bir fırtına olmuş ve birçok yerde
¿Cómo? ¿Perdón?
¿No le gustaría hacer paseo en la lanchita?
maalesef yok olmuş.
¿Cuánto sale el paseo por dos personas?
Pero va barato usted.
Más o menos.
Belki onun etkisi olabilir burada.
A ustedes dos se lo va enviando.
¿Cómo?
Şimdi bir tane Meksikalı geldi, bir şeyler soruyor.
Como son mis clientes, 500 pesos por los dos.
Ha, buranın sahibi galiba.
¿500 por persona?
No por los dos.
¿Por los dos?
Una horita. Vamos a
Sürekli bir şeyler
Una horita.
ellos me están pagando a 400, pero usted se lo va a 500.
satıyorlar, böyle sürekli konuşuyorlar öyle. Bir de anlıyorlar yani sizin turist olduğunuzu.
Salimos ahorita en 10 minutos, 15 minutos.
Fíjese, de haber sabido, nosotros ayer venimos y nos cobraron, allá nos cobraron
Eğer böyle koyu renkte bir teniniz yoksa zaten tamam, siz turistsiniz yani.
No, afuera es caro.
Amerikalısınız,
Es
1600 por los dos, un
Almansınız,
que afuera
paseo en la Garfield.
İngilizsiniz. Anlıyorlar zaten.
es caro, a veces te pagan renta.
Sürekli böyle bir baskı yapıyorlar.
Pero ahí te paran y te empiezan a decir,
Buna dikkat edin.
Venden todo.
Meksika güvenli mi?
Todo esto, todo.
porque digo, sí quiero que sí, porque hay mucha gente que están allá en la entrada.
Meksika güvenli mi sorusuna aslında spesifik olarak bir cevap vermek zor.
Uno nada más se quiere venir al parque y ya por venir al parque te quieren cobrar.
Biz sadece Cancun'a geldik.
Pero estos son mis Amigos, antier lo hicieron con amigos les cobré no muy caro, felices.
Tulum'a geldik, gördük.
Tienen 3 días viniendo conmigo, toman y luego los molestan.
Genel anlamda hani bütün Meksika'yı gezmedik sonuçta.
Ya cuando como ya los conozco, ya me conocen, están contentos conmigo.
Ancak Meksika sınırlarında 3-4 gün geçiren birisi olarak şunu söyleyebilirim.
Pero es importante que vengan una vez, hasta dos, tres veces, que se sientan contentos, que lleven buena impresión de nosotros.
Cancun ve Tulum kesinlikle güvenli bir yer. Onu söyleyebilirim. Ama Cancun ve Tulum'u bir ada olarak düşünebilirsiniz.
Ya saben, puro
Ada gibi düşünebilirsiniz.
Va a estar bonito, van a ver llega gente
Yani ana karadan birazcık uzak.
de edad, entonces hay que tener bañitos, regañitos.
Ana kara bölgesinde tehlikeli yerler tabii ki olabilir.
Y van a quitar a todos esos ambulantes que vendan o no.
Ancak Cancun ve Tulum'u bir
Para que la gente llegue y directo negocie con ustedes.
Yo que sí, van a mejorar.
bodrum, bir çeşme gibi düşünebilirsiniz.
Sí, va a
¿Cómo está eso de que
İnsanlar
haber cambios.
cobren el triple y luego ustedes nomás les dan?
birazcık daha güler yüzlü, ABD'de olduğu gibi insanlar sizinle konuşuyor, gülüyor,
Va a haber cambios Nosotros somos ellos son piratas, vienen
Son
cevap veriyor,
de
piratas, sí.
nazikçe konuşuyor.
otro lado. Nosotros somos los, ellos dicen, nosotros somos oficiales, no es cierto, nosotros tenemos como puesto nosotros náuticos, nosotros tenemos
Meksika güvenli mi sorusuna aslında bazı şeyleri bilmek gerekiyor. Şimdi Meksika'nın güvensiz bir bölge olma durumunu neden herkes düşünüyor?
Pero ¿cómo? ¿Por qué el gobierno los deja que se pongan ahí?
Çünkü kartellerden dolayı.
hay dinero con ellos,
Yani beyaz ticaretinin yapıldığı ana karada
yo no que hay mucho dinero allá.
Porque ni siquiera se puede uno pasar al parque porque se te atraviesan y te detienen y
çatışmalar oluyor. Ve bu çatışmaları ama bilmek gerekiyor. Bu çatışmalar karteller arasında oluyor arkadaşlar.
Sí, los no de ahorita, de
Yani
no de los
acá unos 2 o 3 años trabajando, ellos tiran a la gente,
bu karteller gidip de
hostigan.
sivil vatandaşlara saldırmıyor.
confunden a la gente.
Polise, askere saldırıyor veya işte karşı grubun
Ya se va a querer traer.
Si quieren, vamos a
Sí, gracias, sí, ya nos vamos.
elemanlarına saldırıyor arkadaşlar. Bunu iyi bilmek gerekiyor. Çünkü El Chapo filmini izlediyseniz orada bile işte masum insanlar ölüyor.
Ya no hay gente, no, ya casi nos vamos.
Neden ölüyor? İşte iki grup çatışıyor falan. O arada kalanlar maalesef hayatını kaybediyor. Ama durduk yere işte kartel gidip de işte sivillere ateş edeyim, bombalayayım falan gibi bu tür durumlar yok. Ben polis arabalarını gördüm. Marina askerlerini de gördüm. Ama onlar sadece böyle sokakta duruyorlar, gözlemliyorlar. Hiçbir şekilde size böyle gel kimliğini göster, sen niye burada yürüyorsun, işte sen turiste benziyorsun, ver kimliğini bir ETV'de yapalım gibi bir şey yok. Hiç de görmedim, hiçbir olayla karşılaşmadık. Ne bir kavga gördüm, ne bir şey gördüm, ne insanların dalaşını gördüm. Yani hiçbir şey görmedik biz kaldığımız süre içerisinde. Cancun ve Tulum gerçekten çok güvenli, ancak Meksika'nın anakarası birazcık tabii ki insanları tedirgin edebilir. Asıl hayat çünkü orada. Burası birazcık daha böyle kozmopolit olmuş. Aynı Antalya gibi işte Rusların yaşadığı, Ukraynalıların yaşadığı. Burada çoğu insan Amerikalı buradan ev satın almış ve burada yaşıyor. 6 ay burada kalıyor, 6 ay ABD'de yaşıyor. Veya işte burada birçok Alman gördük biz. Almanlar geliyor, işte Japon turistler var. Kısaca böyle özetleyebilirim. Güvenli mi? Biz güvensiz hiçbir şey yaşamadık. Hiçbir olayda görmedik.